Aranızda sosyal medyada gönderdiği mesajlara görüldü atılmasını, yani okunduğu halde cevap verilmemesini doğal karşılayan ya da bunu kabul eden biri var mı? iki bin on yedi yılında Danimarka'da yapılmış bir araştırma var aslında bu konuyla ilgili. Yaşları yirmi ile yirmi yedi arasında değişen yüz bir adet katılımcıya sorular soruluyor. Bu sorular sonucunda da aslında bizim web tabanlı iletişim kurabileceğimiz medya araçları ile ulaştırdığımız mesajların okunması durumuna ilişkin veriler elde ediliyor. Bu verilerde aslında ilginç sonuçlar var diyebiliriz. Bunlardan ilki katılımcılara sorulan nasıl hissediyorsunuz sorusunun cevabı. Şöyle hayal edelim. Siz bir mesaj gönderdiniz. Mesajı gönderdiğiniz kişi mesajınızı okudu fakat dönüş yapmadı. Ne hissedersiniz? Araştırmaya katılan katılımcıların verdiği yanıtlara göre büyük çoğunluk umursanmamış hissettiğini söylüyor. Yani mesajlarım okunuyor fakat cevap verilmiyor. Dolayısıyla beni o kişi umursamıyor. Yani burada şey ihtimalini düşünmüyoruz. O kişi müsait midir, uygun mudur, cevap verebilir mi, veremez mi düşünmüyoruz. Kesin beni umursamıyor, beni sevmiyor yanıtını zihnimizde oluşturuyoruz. Bir diğer soru ise aslında mesajı gönderdikten sonra ne oluyor, hangi davranışlar ortaya çıkıyor ya da ne gibi durumlar var oluyor sorusuna verilen yanıt. Burada da kişilerin sürekli olarak uygulamayı kontrol ettiğini, mesaj geliyor mu, gelecek mi diye sistemi kontrol ettiğini gösteriyor. Bu da bir noktada bizim bununla ilgili zihinsel olarak çok yorulduğumuzu ve bunu davranışlarımıza da yansıttığımızı gösteriyor. Bu ikinci soru. Bir diğer madde ise aslında araştırmaya katılan katılımcıların süreçleriyle ilgili. O da nedir? Eğer siz sosyal bir bireyseniz, yani çalışıp üretiyorsanız ya da diğer insanlarla beraber sosyal aktivitelere katılıyorsanız aslında bu konu üzerine çok fazla düşünmüyorsunuz. Araştırmada yapılan çalışmaya göre e, tek başına olduklarındaki durumda bunu çok daha fazla önemsediklerini görüyoruz. Ama burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Araştırmadaki geçen ifade alone ifadesi. Yani alone'daki alone'un Türkçe karşılığı yalnız değil, tek başınalık. Dolayısıyla sizin yalnız olmanız e, ya da herkesten izole bir şekilde kendinizce vakit geçirmeniz durumundan ziyade çevrenizde size destek olabilecek ya da sevgisini hissedebileceğiniz insanların olmaması durumuyla alakalı. Dolayısıyla buradaki çıkarımı buna göre yapmak gerekiyor. Nicelik değil, nitelik efendim. Araştırma ile ilgili son bahsetmek istediğim durum ise var olan ilişkinizin tipine göre yaptığınız yorum da şekilleniyor. Yani eğer aile üyelerinize bir mesaj gönderdiniz, örneğin annenize bir mesaj gönderdiniz, anneniz mesajı okudu ve cevap vermedi. Bunun üzerine oturup annem neden cevap vermiyor, acaba beni sevmiyor mu diye düşünmüyorsunuz. Genelde bir date sonrasında ya da flörtünüz ya da sevgilinize attığınız mesaja bir cevap almıyorsanız sizi kaygılandıran süreç genelde buradan sonra işliyor. Demek ki buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Biz var olan ilişkimizin tipine göre e, süreç içerisinde bilişsel yorumlarımıza değişiklik yapabiliyoruz. Benim buradaki kişisel yorumum ve bir noktadaki yaşam tecrübem şunu gösteriyor. Aile içi ilişkilerimizde sevildiğimizden eminiz. Yani bizi seven kişinin annemiz, babamız, kardeşimiz, Kimse bu, bu kişinin sevgisinden ya da yakın dostumuzun sevgisinden eminiz. Ama kurduğumuz romantik ilişkilerde bağlanmaya ilişkin problem yaşıyorsak ya da partnerimize ilişkin bir güven duygusunda problem varsa bunu sorgulayabiliyoruz. Sonuç olarak bu araştırmadan çıkarabileceğimiz şey, bizim yapacağımız yorumlarda eğer bana cevap vermiyorsa beni sevmiyor ya da ben umursanacak kadar, değer gösterilecek kadar değerli bir değilim düşüncesinden ziyade aslında bu kişi ya müsait değildir, ya uygun değildir ya da unutkandır. Yani mesajı okumuştur ama cevap vermeyi unutmuştur. Seçenekler bunlardan biri olabilir. Kendinize çok fazla haksızlık etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Slow, still trying to find the reason. Hold on to those dreams of mine. Where does purpose lie?